Selam dostlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Hyperlane Airdrop hakkında bilgilendirme ve nasıl airdrop kasacağımız hakkında bir e, video hazırlayacağım dostlar. Hem Twitter'a atacağım hem YouTube'a atacağım. İkisinden de bakabilirsiniz. Öncelikle hepiniz videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenip e, Twitter'daysanız özellikle R T L'seniz çok sevinirim. Güzelce elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Hyperlane'in güzel bir airdrop yapacağını düşünüyorum. E, toplamda sadece seed round'unda on sekiz buçuk milyon yatırım almışlar ve çok fazla cüzdan, Z K gibi vesaire gibi çok fazla cüzdan olmadığı için güzel bir airdrop oranı alabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki de bu işlerde garanti bir e, yol yoktur. Yol yoktur. Hani atarsa atar, bazen e, not eligible bile olabiliriz Starknet'te olduğu gibi. Hani o yüzden hiç kimseye garanti kazanç e, diyemem ama ben e, güzel kazanabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi öncelikle burada e, benim vereceğim dört siteyi kullanacağım. Ben dört tane site var. Tabii ki de farklı sitelerde kullanan insanlar olmuş. Farklı sitelerde kullanabiliyor. Ben aynı zamanda hani cüzdanlarıma vesaire bakmak için Z K Codex kullanıyorum ve oraya da baktığımızda Hyperlane için orada da dört site vermişler. O yüzden ben bu dört site üzerinde işlem yapacağım. Ekstra isterseniz farklı sitelerde kullanabilirsiniz. Başlayalım. Öncelikle bizlere ne lazım dostlar? Öncelikle bir tane Kelper Wallet lazım. Ben buna Kelper, e, Keplr Wallet, özür diliyorum. Ben Kelper diyorum hep. Keplr Wallet lazım bizlere. Bir tane Phantom Wallet lazım Solana için. Bir tane de MetaMask'ımız lazım. Bunlar da arkadaşlar ben Keplr Wallet için de Inject'e para attım. T I A'ya para attım. D M'ye atmadım. Bunun bir stake'im olduğu için böyle. Ee, küçük küçük paralar attım. Göstermelik arkadaşlar. MetaMask'ta Arbitrum ağına para attım ve B N B ağına para attım azıcık da olsa. Binance Smart Chain ağına. Solana'da da çok azıcık Felix Solana attım. Hani bunları az az atabilirsiniz. Tabii ki de e, belli bir süre sonra hacim kasmamız da belki işe yarayabilir. O yüzden hacim de kasmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben e, Merkly sitesinden başlamak istiyorum. Burada hem e, N F T bir iş yapabiliyorsunuz, hem de token bridge yapabiliyorsunuz. Ben ama burada sadece şu anlık N F T bridge yapacağım. Bu arada işlemleri yaparken hepsini aynı gün yapmak zorunda değilsiniz. Günlere, haftalara, aylara bölseniz çok daha iyi olur. İlk başta hani belli bir T X'e kadar e, gün gün yapın. Sonrasında haftada iki T X vesaire yapsanız yeterli olacaktır. Hatta belki fazla bile olacaktır. Ben öyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü hani fee'ler özellikle T ağında her bir işlem başına iki buçuk dolar vesaire gidiyor. Hani, e, ama bu e, ağlarda az gidebiliyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir N F T bridge yapacağız. N F T bridge'de iki ağ arası işlem yapacağız. Ben bu iki ağ arkadaşlar fee attım Arbitrum'dan Polygon'a bir N F T mintleyeceğim ve bridge yapacağım. Burada nasıl yapmalısınız bence? Mesela Arbitrum'dan Polygon'a yaptınız. Mesela bu sefer e, atıyorum Optimism'den başka bir ağ vesaire vesaire. Bütün ağları tek tek kullanmanızı öneriyorum ben. Tabii ki de her ağın fee'si aynı değil arkadaşlar. Öncelikle Arbitrum'dan Polygon'a ben bir e, N F T bridge'i yapacağım, sağlayacağım. Bir dakika arkadaşlar. E, bunlar niye kapanmıyor? Tamam mı? Polygon Arbitrum, okey. Şimdi Arbitrum ağına geçtik. Bu arada ağlar sizde yok ise Buradan arkadaşlar Chainlist sitesinden istediğiniz ağı arayıp ekleyebiliyorsunuz. Mesela Arbitrum yazarak Add to MetaMask diyerek ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mint işlemini gerçekleştirdik ve bir de bridge işlemi yapacağız. Burada bir elli cent verdik galiba. Burada da bir on beş cent alacak ama Arbitrum'dan Polygon'u olduğu için ucuz. Mesela Arbitrum'dan Ethereum'a yapsaydık çok daha pahalı olacaktı atıyorum gibi. Hani bu ağları siz keşfedeceksiniz. Şimdi bir de bridge işlemi gerçekleştirdik. Bir tane N F T'mizi mintledik, bridge dedik. Okey, tamamdır. Hani burayı artık geçebiliriz. Burada aynı zamanda token bridge de yapabilirsiniz. Arbitrum'dan Scroll'a, B N B ağına, Optimism ağına. Ama ben hani yavaş yavaş hepsini yapacağım. Yavaş yavaş gün gün gitmeyi tercih ediyorum. Ben bir tane N F T bridge dedim sizlere göstermek için. Şimdi ikinci sitemiz e, arkadaşlar Injective sitesine gelelim. Bridge e, in E V M sitesine geldik. Burada arkadaşlar in E V M'de hem Keplr Wallet bağlıyoruz hem MetaMask bağlıyoruz. Buradan Connect Wallet'tan öncelikle arkadaşlar e, Cosmos Wallet'ımızı bağlıyoruz. Yani Keplr Wallet, Leap kullananlar da olabilir. Ben bunu bağladım. Buradan arkadaşlar Injective'den Injective E V M'ye Inj token göndereceğiz. Burada arkadaşlar hepsini gönderemiyorsunuz. sıfır nokta altmış beş nokta seksen, e, altmış sekiz nokta doksan beş var bende. Max deyince altmış beş seksen dört. Hani fee'yi alıp bize gösteriyor. Sonrasında arkadaşlar burada self deyince MetaMask adresimiz çıkıyor ama neden şimdi çıkmıyor? Çünkü MetaMask adresimizi bağlamadık. Hemen buradan Connect Wallet deyip arkadaşlar MetaMask adresimizi de bağlıyoruz. MetaMask adresimize girdikten sonra böyle direkt bağlıyorum. Ben bu arada e, tabii ki de çoklu cüzdanlara <laughs> devam ediyorum. Hani bir cüzdanla kalmıyorum. Sizler için baştan yapıyorum hatta. Burada bağladık arkadaşlar MetaMask'ımızı. Şimdi burada self deyip sonrasında continue'ya bastığımız zaman burada e, gördüğünüz gibi gas fee sıfır nokta sıfır üç alıyor. Bu da ne kadara e, bedel hemen bakalım. Sizlere her şeyi garanti olarak söyleyeyim. Bu arada yüksek paralar atıp hacim de kasabilirsiniz. Herkes kendi bütçesine göre yetmiş sekiz centlik bir işlem alıyor arkadaşlar. Ben kabul ediyorum. Yani bunlar normal. E, sonuçta e, ağlar arası transfer yapıyoruz. Memo istiyor. Arkadaşlar memoyu cüzdana atarken girmiyorsunuz ama cüzdandan paranızı borsaya çekeceğiniz zaman memo girmeniz gerekiyor. Bu arada nasıl e, burada ağları aktif edeceğinizi de söyleyeyim. Mesela Keplr Wallet kullanmayı hiç bilmiyorsunuz. Buraya baktınız, Manage Chain diyorsunuz. Burada istediğiniz ağları seçiyorsunuz. Para atmak istediğiniz zaman da arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Hemen geliyorsunuz buradan copy adres diyorsunuz. Celestia ise Celestia, mesela Cosmos ağı ise Cosmos, Injective ise Injective seçip yollayabilirsiniz. Ben Binance'tan yolladım hepsini. E, video öncesinde videoda bekletmeyin diye yolladım. Şimdi burada bir transferimiz gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi e, Injective E V M'den Injective'e atacağız. Hani böyle bir yöntem yapacağız burada. Burada fee yetmiş cent olduğu için istiyorsanız mesela atıyorum, tabii ki de herkesin kendi riski ama üç yüz dolarlık Injective alıp hemen atıp e, hemen geri çekerseniz altı yüz dolar hacim kasmış gibi yapabilirsiniz atıyorum. Hani böyle bir e, şekilde yapabilirsiniz. Hani böyle de sağlayabiliyorsunuz. Şimdi Injective E V M'ye atmıştık ve Injective E V M'de gelmiş gördüğünüz üzere yine max diyorum.
Ve yine buradan self diyerek bu sefer de Cosmos ağındaki e, Injective adresimi alıyor. Ve Injective adresimi hemen gönderiyorum buradan tekrardan. Yaz, tekrardan bu sefer sıfır nokta daha az fee kestiğini görebiliyorsunuz. Hemen send diyoruz, gönder diyoruz. Buradan bir MetaMask'ımıza onay gelecek. Burada gördüğünüz gibi MetaMask'tan da onayladık. Ben şu anlık bu hesapta düşük bütçeli bir e, gösterim yapıyorum sizlere. Hani hepsini minimalize atmaya çalıştım. Hani tabii ki de yapmak için. Bazen e, Wormhole gibi veya farklı platformlar gibi bazen beş on T X'e bile verebilirler. Hani paranız yoktur, beş on T X yapıp bırakabilirsiniz ama bu beş on T X'i de hafta hafta yapmaya çalışın mesela gibi olabilir. Yani herkes Starknet'te bile öyle alanlar oldu açıkçası. Hani şaşıracaksınız ama bizim alan tanıdıklarımız oldu. Sonunda arkadaşlar paramızı tekrardan e, Keplr Wallet'a yolladık arkadaşlar. Burada injektiflerimiz duruyor ve burada bu işlemi de gerçekleştirmiş olmuş. Üçüncü sitemiz arkadaşlar Nautilus Bridge arkadaşlar. Nautilus Bridge'den Binance Smart Chain üzerinden Nautilus ağına token göndereceğiz. Token olarak şu anlık U S D C, U S D T gönderilmiyor. O yüzden en kolay yöntemlerden biri Z B C göndermek. Bu Z B C'yi de arkadaşlar PancakeSwap'a girerek alabiliyorsunuz. Ben PancakeSwap'tan sizlerin gözünün önünde alacağım. Yani bir yanlış yapmayın diye. Her şeyi videoda anlatmaya çalışıyorum sizlere yeterince. Buradan arkadaşlar e, Connect Wallet diyoruz. Zaten PancakeSwap'ı herkes kullanmıştır illaki. Buradan trade kısmına girdiğimizde B N B'yi Z B C yapıyorum. Benim param B N B'de. Sizde U S D T de olabilir. Ee, burada ne kadarlık? Mesela dört yüz tanesi on dolara geçiyorsa yeter benim için. Burada arkadaşlar on dolara geçiyor. Hemen dört yüz tane ya da dört yüz elli yapalım. Çünkü Solana anlatacağız burada para. Şimdi confirmledim arkadaşlar Z B C'leri. Hemen elli altı cent bir ücret alıyor bu PancakeSwap B N B'den dolayı dostlar. Hemen işlemi onayladık ve e, işlemin onaylandığını görüyorsunuz. Şimdi Nautilus kısmına geldiğimizde arkadaşlar buradan Binance'dan Z B C token atacağız. Şu an gözükmüyor. Bir F beş atıp görmek istiyorsak F beş atalım. Bazen gözükmediği zaman F beş atmanız gerekiyor. Bu arada ben cüzdanımı da bağlamadım. F beş atmama da gerek yoktu büyük ihtimal. Connect Wallet diyoruz arkadaşlar. Bir Ethereum Wallet'ımızı bağlayacağız şimdi. Ethereum'dan Solana'ya atacağız burada. Farklı ağlar kullanacağız. Aynı Layer Zero'da olduğu gibi. Şimdi burada ne yapıyoruz? Tokenimizi hemen Z B C seçiyorum ve maksimum seçiyorum. Burada self dediğimiz zaman e, kendisi nereye gönderiyor? Nautilus ağına gönderiyor. Nautilus ağına gönderdiği için Solana Wallet'ımızı daha bağlamadık. Önce Nautilus ağına bir gönderim gerçekleştiriyoruz. Burada azıcık bir B N B fee'si alacak. Önce token izni veriyoruz. Maksimum dedim. Burada bir on cent verdik. Burada mesela on bir cent yazar, dokuz sekiz cent alır. Bu değişir. Biraz daha az alıyor genelde yazdığından. Ee, her zaman böyle oluyor bende. Buradan baktığımızda bir yirmi yedi centlik bir ücretimiz var. Bunu da ödedik hemen. Sonrasında burada Gönderim işlemini tamamlıyoruz. Buradan zaten transaction onay verdiği zaman bırakabiliriz bu tarafı. Sonrasında arkadaşlar Nautilus ağına gönderdiğimiz paraları Nautilus'tan Solana ağına, Solana ağından tekrar Nautilus'a veya B N B ağına gönderebiliriz. Transfer başarısız mı oldu? Evet. E, niye başarısız oldu? dört yüz elli değil de arkadaşlar dört yüz yirmi yapalım. Garanti olsun diye. Niyeyse geçmedi. Normalde başarılı olması gerekiyordu. Niye başarısız olsun? Bir daha deneyelim. Sıkıntı yok. Burada da bir <laughs> fee'den yanmış oldu. Biraz tokeni az gönderiyorum. Belki tokenden alıyorumdur. Ondan mı başarısız oldu bilmiyorum. Evet, şu anlık arkadaşlar e, başladı diyor. Umarım geçecektir. Niye başarısız olduğunu anlamadım daha. Değil mi? Bakalım. Evet, şimdi onaylandı. Birazcık az gönderince onayladı. Şimdi arkadaşlar Nautilus'a gönderdik. Şimdi ise buraya arkadaşlar Nautilus'tan Solana ağına göndereceğiz. Solana ağına göndermemiz için ilk başta arkadaşlar buradan Connect Wallet kısmından Solana ağımızı bağlıyoruz. Phantom'ımızı bağlıyoruz. Ben bu Phantom'a yaklaşık bir dolar gibi bir e, tutar attım e, dursun diye ama çok az gidiyor. Hani bu kadar gitmiyor, emin olabilirsiniz. Sonra Nautilus'tan arkadaşlar token Z B C. Niye Z B C aldık aynı zamanda? Nautilus'tan Solana'ya sadece Z B C token gönderebiliyoruz gördüğünüz üzere. Hemen bir F beş atıyoruz. Token gelmediyse bu işlemi gerçekleştiriyorduk. Hemen F beş attıktan sonra bekliyoruz. Tokenlerimizi görüyor. Buradan Nautilus seçiyoruz. Token e, Nautilus olduğu için gözükmüyor. Solana'ya Z B C tercih ettik. Yine max yaptık. Hala geçmemiş arkadaşlar. Geçmişi biraz sürebiliyor. Hani bir dakika, yarım dakika, iki dakika sürebiliyor. Bakalım Binance Smart Chain'de duruyor mesela tokenlerimiz. Z B C'lerimiz burada durmuyor. Mesela gitmiş buradan, e, birazdan Nautilus ağına geçecektir. Geçmiş şimdi gördüğünüz üzere. Şimdi buradan self diyoruz, sonra bizim bakın altta self dediğimizde F Z L Solana adresimizi görüyor ve continue diyoruz. E, hepsini gönderemezsin, biraz gaz bırak diyor. Ben dört yüz tane gönderiyorum. Yine göndermedi. üç yüz doksan olsa yok, üç yüz seksen. Burada da yaklaşık e, burada kabul edecektir üç yüz seksene. Burada da yaklaşık arkadaşlar kestiği Z B C miktarını sizlere söyleyeyim. Biz üç yüz seksen gönderiyorduk. Şimdi burada yazacak görürsünüz. Nautilus ağına geçiyoruz MetaMask'ta. Burada arkadaşlar üç yüz seksende dört yüz on yedi, ya bu ağın yoğunluğuna değişir ama kırk yedi Z B C aldı şu an. Ben de daha düşük almıştı. kırk yedi Z B C'nin de arkadaşlar dolar olarak tutarını hemen sizlere söyleyeyim. bir nokta bir buçuk dolar yaklaşık, bir nokta otuz dolar, bir nokta yirmi dolar civarı. Ben de ge-, daha demin seksen sent falan almıştı yanlışlıkla. Tabii ki de ağın, e, yoğunluğuna göre değişiyor ve Solana ağına da işlemimizi aktardık. Solana'yı da kullanmış olduk. Sonrasında arkadaşlar istersek bence bunları da başka gün yapabilirsiniz. Hepsini ayrı gün yapmanıza gerek yok ama ben videoda göstereyim. Sonrasında arkadaşlar Solana ağında Z B C token seçip burada, e, şöyle F beş atıyorum yine. Solana ağına gelecek Z B C tokenler.
Hemen e, burada bekliyorum tekrardan e, oturmasını. Solana'dan Nautilus ağına Z B C atacağım. E, daha gelmemiş. Buradan max yapıp yine bu sefer self dediğimizde MetaMask adresimizi Solana'dan göndereceğiz. Solana fee'si alacak. Bu çok ucuz bir işlem olacak bizlere. Hemen ağlar arası da kullanmış olacağız. Hemen bir daha F beş atayım, gelmesini bekleyeyim. Yani hızlı videolarda edit yapmıyorum, kesmiyorum ki insanların ne kadar hızlı geldiğini de görsün diye. Yoksa tak tak kes yap, biç yaparım. Geçerim dostlar. Hani onu da yapmıyorum. Hemen geçmiş gördüğünüz üzere. Sonrasında arkadaşlar buradan send Nautilus'a diyorum. Nautilus'a gönderiyoruz. Solana'da gördüğünüz gibi network fee'nin e, azaldığını biliyorsun. Burada Solana'dan fee aldığı için maksimuma her türlü gönderebiliyorsunuz. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Maksimumu gönderdim buradan ve transaction'ın onaylanmasını bekliyoruz. Tabii ki de bu sefer Solana'da onaylanacak transaction. Burada gördüğünüz gibi e, üç yüz seksen Z B C gelmiş. Şimdi de bunların gittiğini görüntüleyeceğiz. Burada da işlemimizi bitirdik. Tabii ki farklı günlerde yine aynı işlemleri tekrarlayabilirsiniz. Mesela haftada iki, haftada üç gibi. İlk başlarda ya da haftada dört beş yapıp sonrasında haftada iki ya da haftada bir yapıp e, ta-, çok kasmayabilirsiniz. Son sitemiz arkadaşlar, bu geçecektir zaten. Geçmiş mi, onaylanmış mı? Evet, onaylandığını görebiliyorsunuz. Son sitemizde arkadaşlar Nexus sitesi. Nexus'ta da arkadaşlar Celestia ağı kullanacağız. Yani T I A token yollayacağız. Burada öncelikle wallet'ımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Burada Ethereum wallet'ımızı bağlayacağız ve Cosmos wallet'ımızı bağlayacağız. Ethereum'u bağladım. E, Arbitrum'a geçiş yaptım. Sonrasında buradan arkadaşlar Connect Wallet'tan Cosmos Wallet'ımı da Keplr Wallet'ımı da bağlıyorum. Approve'ladım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Celestia'ları biz Keplr Wallet'a atmıştık. Keplr Wallet'tan hemen burada gördüğünüz gibi niye bu e, failed to fetch diyor. Bunlar düzelir. E, T I A'ları arkadaşlar nereye yollayacağız şimdi? T I A'larımızı Arbitrum ağına yollayacağız. Niye Arbitrum ağı? Arbitrum ağı gerçekten ucuz. Bu arada max dediğimizde sıfır nokta altmış bir doksan dört gösteriyor. Çünkü en pahalı ağ bu. Yani T I A'da bir para atarken sıfır nokta yirmi yedi T I A alıyor. Bu da yaklaşık ne kadar tutuyor sizlere hemen söyleyeyim. sıfır nokta yirmi yedi T I A iki nokta seksen iki dolar. En pahalı alan işlem bu yani. O yüzden bunu bunda hacim kasmanızı, yani kasacaksanız da toplu bir çekip atabilirsiniz. Veya T I A'nız vardır, elinizde vardır. Bunları atıp çevirebilirsiniz. Tabii ki de işlemleri yanlış yapmayın. Bütün e, paranız yanabilir birden, onu da söyleyeyim. T I A'larınızı arkadaşlar Arbitrum ağında gönderiyorsunuz. Arbitrum ağında gönderiyorsunuz. Memo girmiyorsunuz bakın. Borsaya çekerken sadece memo girme işlemi yapılır dostlar. Memoyu sadece wallet'ınızdan borsalara girerken atmazsanız paranız yanar. Onu da söyleyeyim. Bunu yapmanız şart. Gönderdim. Arbitrum ağına gitti paramız. Burada gördüğünüz üzere burada da gittiğini göreceksinizdir şimdi. Evet, T I A'larımız gitmiş. Bu da düzelecektir. Ee, bu bazen oluyor böyle. Şimdi buraya geldiğimizden sonra, e, hemen bekliyoruz.
Bekleme işlemi gerçekleştiriyoruz. Bir F beş atıyoruz. Sonra Arbitrum ağından Neutron ağına yollayacağız T I A'larımızı. Arbitrum ağından Neutron ağına yollayacağız ama daha Arbitrum ağına yine gördüğünüz üzere geçmemiş. Yaklaşık bir dakika içinde geçecektir. Hani bu, e, şu an arıyor. F beş atacağız. Bir dakika içinde geçecektir. dört tane zaten site kullandık. Son sitenin kullanımını da bitirmeden videoyu bitirmeyeceğim ama Z K Codex'e girip de cüzdanınıza bakabilirsiniz. Yani tam T X'leri hızlı geçirmiyor olabilir. Hani benim diğer cüzdanımda hepsini geçirmedi. Ee, o yüzden buradan bakabilirsiniz, e, herhangi detaylara. Ama diğer hani Z K gibi falan bir hacim bir şey beklemeyin. Daha farklı olacaktır. Ben Layer zero, e, usulü biraz, e, daha. Hani Layer zero yaptıysanız biliyorsunuzdur. Yapmadıysanız da hani birazcık da T X'in hani Z K kadar çok olmasına falan gerek yok. Çünkü hani T I A'da işlem yaptığınızı düşünün. Hani T I A'da düşünsenize üç kere işlem yapıyorsunuz. yedi buçuk dolarınız gidiyor. Öyle yani çok bir ucuz bir ağ değil. Hala Arbitrum ağıma geçmemiş ama Arbitrum'da değiliz zaten. Arbitrum'dan Neutron'a T I A yollayacağız. Evet, geçmiş gördüğünüz üzere Arbitrum'dan atarken Arbitrum ağında Ethereum fee'si veriyorsunuz arkadaşlar. O yüzden T I A'nızda herhangi bir azalma olmuyor. Send Neutron diyoruz. Ee, Send Neutron dedikten sonra buradaki işleme doksan iki cent, e, gönderiyoruz. Ee, burada doksan iki centlik bir fee iş-, işlemi var. Ona yapacak bir şeyimiz yok dostlar. Bunu da gönderdik. Sonrasında isterseniz Neutron'dan tekrardan Arbitrum'a gönderebilirsiniz. Hani bunu farklı günlerde yapmakta tekrardan söylüyorum fark, e, fayda var. Hani gün sayınızda, aktif gün sayınızda burada artsın. Çünkü mesela aktif gününüz bir değil, bir week, bir month ama iki gün, üç gün, beş gün farklı gün yapmak önemli olabiliyor bazen airdrop kriterlerinde. Burada da arkadaşlar dediğim gibi farklı ağları, hiç kullanmadığınız ağları da kullanmaya yönelirseniz farklı chainleri de kullanmış olursunuz. Bu da çok iyi olur dostlar. Videoda anlatmak istediklerim hepsi bu kadar arkadaşlar. Hyperlane'de yapmanız gerekenlerin hepsini size tek videoda anlattım. Tabii ki de farklı siteler kullananlar vardır. Kullanabilirsiniz. Bunlarda bir sıkıntı yok ama araştırın. Tabii ki de sağlam siteler kullanmaya çalışın dostlar diyorum ve videomu bitiriyorum. Like ve yorumlarınız gerçekten benim için çok önemli. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.